İlk insan Hazreti Adem ve Allahu Teala ona eş olarak Hazreti Havva'yı yarattı. Ve Allah insanlarla ilgili sistemi kadın ve erkek birbirini tamamlayacak şekilde meydana getirdi. İlk aile Adem ile Havva'nın aile yuvası oldu ve bu kıyamete kadar da benzeri bir şekilde devam edecek. Kadın erkek birbirini tamamlıyor ve geleceğin nesilleri bir aile ortamında meydana geliyor, orada yetişiyor. Aile bir mutluluk merkezi olabilir ve böylece iki taraf gerçekten mutlu, huzurlu bir şekilde devam ederler. Ama kadın tabiat itibariyle kadın olarak yaratılmış, erkek de erkek olarak yaratılmış. Dolayısıyla farklılıklar olduğundan ailede uyum, ailede mutluluk bazen çok ciddi bir gayreti de gerektirebiliyor. Biz bu çalışmada ailede mutluluğun bazı püf noktalarını sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Montaigne diyor ki, bir aileyi idare etmek, bir devleti idare etmekten kolay değildir. Ben bu cümleden hareketle aile devleti diye bir tabir kullandım. Aile gerçekten bir devlet ve oranın da idare edilmesi gerekiyor. Ve hükümetlerde tek başına iktidar bir de koalisyon tipi olduğu gibi aile acaba bunlardan hangisine giriyor desek aile bir koalisyondur. Kadın erkek o aileyi beraber idare edeceklerdir. Aile toplumun çekirdeği, merkezi, zembereği, tuğlasıdır. Nasıl ki çekirdek koca bir ağaca vesile olabiliyor. Küçük bir ailede işte her bir aileyi böyle düşündüğümüzde toplumun çekirdeği, oradan büyük bir toplum çıkıyor. Aynı zamanda merkezde aile var ve ailelerin durumu iyi olduğunda toplum iyi, problemli olduğunda toplum problemli oluyor. Aile toplumun zembereği. Eski saatlerde zembereği harekete geçirince bütün çarklar dönerdi. Sistem o şekildeydi. Yani aile harekete geçerse toplum harekete geçiyor. Ve toplumu bir binaya benzettiğimizde her bir aile bu toplumun bir tuğlası. Elbette tuğlaların kalitesi o binanın toplam kalitesini meydana getirecektir. Benzeri bir şey aile için aynen geçerlidir. Kadın erkek e, gerek fizyolojik olarak gerek psikolojik olarak birbirinden farklıdır. Ve bu farklılık zaten birini kadın diğerini erkek yapmıştır. Ve bunlar birbirini tamamlayacak şekildedir. Genelde tarih boyu ve günümüzde de ekseriyetle yine erkek evin dış işleriyle meşguldür. Kadın da daha çok iç işleri.
Ve böylece iki tarafın farklı alanlarda çalışması ailenin sağlam bir yapıya kavuşmasına zemin teşkil etmektedir. Her ikisine de ihtiyaç var ve her ikisiyle bu şekilde toplum tamamlanıyor. Bir elmanın nasıl ki iki parçası birbirini tamamlıyorsa kadın ve erkek de bu anlamda birbirini tamamlamakta. Sokrat evlilikle alakalı çok güzel bir tespitte bulunmuş ve demiş ki mutlaka evlenin. İyi biriyle evlenirseniz mutlu olursunuz. Çekilmez biriyle evlenmişseniz filozof olursunuz. Burada yani mutlaka evlenin günümüz şartlarında gençlere yönelik güzel bir tavsiye. Çünkü bazı gençler evlenmekten adeta korkuyor. Sokrat korkuyu yenecek bir şekilde diyor ki iyi biriyle evlenirseniz mutlu olursunuz. Ama diyelim problemleri olan biri, böyle biriyle evlendiğinizde de filozof olursunuz. Her halükarda faydanız var. Evlilik iki bedende bir ruh, iki kalpte bir ideal, iki akılda bir düşünce, iki gönülde bir hedeftir. İki bedende bir ruh, iki ayrı beden ama ruh adeta tek ruh. İki kalpte bir ideal, beraber idealleri var. İki akılda bir düşünce, beraber düşünüyorlar. Beraber problemleri halletmeye çalışıyorlar. İki gönülde bir hedef, aile olarak her ailenin elbette bir takım hedefleri var. Ve ailenin e, kuruluşunun ilk ayı mutlu aydır. Buna e, balayı denilir. Bal ayı, tatlı ay. Arapçada şehrül asel aynı anlamda. İngilizce'de honeymoon, o da yine aynı anlamda. Ve e, ilk ayda iki taraf gayet mutludur. Birbirlerinin eksiklerinin pek de farkında değillerdir. Ve onların dünyasında gökyüzünün rengi toz pembedir. Ama şair Cahit Sıtkı Tarancı'nın gökyüzünün başka rengi de varmış, geç fark ettim taşın sert olduğunu dediği gibi zamanla gökyüzünün farklı rengi olduğunu fark edebilirler ve kara bulutlar onların aile hayatını kaplayabilir. Böyle olunca ilk aydaki o mutluluğu ömür boyu devam ettirebilmek çok önemli bir esas. Aslında ömrün tamamında adeta bir balayı gibi aileler teorik olarak o mutluluğu yakalayabilirler. Fakat yakalarlar mı? E genelde ilk aydan sonra iki taraf birbirlerinin eksiklerini, kusurlarını da fark etmeye başlarlar. Eğer tolere edemezlerse Birbirlerini tenkit ve bu bir takım sıkıntılara kadar işi ileri götürebilir. Ve günümüzde boşanmalar hayli artmış durumda. Dolayısıyla gerçekten günümüzde aile ortamında mutluluğu yakalamak daha özel bir önem arz etmekte. Evlilikte Pollyanna felsefesi zaman zaman işe yarayabilir. Yani Pollyanna nasıl ki bir takım zorluklarla karşılaştığında daha kötü olabilirdi. Bunu esas alıyor ve daha kötü olabilirdiden yola çıkarak kötü duruma bir nevi razı oluyor. Ve böylece kötünün iyisi diyebileceğimiz bir durumla karşı karşıya oluyor ve bunu bir mutluluk vesilesi yapıyor. Aile hayatında da iki taraf yeri geldiğinde Pollyanna felsefesinden istifade edebilir. Çünkü mutlaka beterin beteri de bulunmaktadır. E kaldı ki iyi anlaşırlarsa gayet mutlu da olabileceklerdir. Karşılaştıkları olaylar, durumlar bir limon misali ekşi olabilir. Ama limona nasıl ki su ilavesi ve şeker ilavesiyle onu limonata yapabiliyoruz. Benzeri bir şekilde de aile hayatında karşılaştığımız limoni durumlarda oradan bir e, tatlı şerbet çıkarabiliriz. Ve kader bize limonu limonata yapalım diye verir. Ve e, tanıdığım bazı kimseler var. Aile hayatında problem yaşamışlar. Beraberce bunları aşmışlar. Beraberce aştıklarında mutluluğu gerçekten yakalamışlar. Aile hayatında ve normal herkesin kendi günlük hayatında mutlulukta en önemli esaslardan biri şu olabilir. Ee, İbrahim Hakkı demiş ki, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. İşte aile de bu felsefeyle hareket edebilir. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Yani diyelim ailenin çocuğu olmadı. Nadiren de olsa böyle durumlar olabiliyor. E peki bu gam ve keder sebebi mi? Normalde üzülürler her aile. Nesillerinin devamını da elbette arzu eder. Ama e, Şura suresi ilgili ayetleri düşündüklerinde Allahu Teala orada bildiriyor ki Allah dilediğine kız, dilediğine erkek verir veya kızlı erkekli verir veya dilediğini de akim bırakır, çocuğu olmaz. Böyle bir durumda tedavi olmak elbette haklarıdır. Tedavi olurlar. Ama buna rağmen çocukları olmamışsa da artık orada Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bunu demeleri onları mutlu ve huzurlu yapar. Bu şekilde olan tanıdıklarım var ve bunlar Evet, kendi çocukları yok ama başkalarının çocuklarına çok faydalı olabilmiş insanlar, vatana millete bu şekilde çok büyük hizmet edebilmiş kimseler. Kadere iman bu açıdan son derece önemli. Kadere iman eden kederden emin olur. Men amene bil kader emine minel keder. Bazen bana soruyorlar, hocam evlilik kader midir? Ben de diyorum evlenmişseniz kaderdir. Ama evleninceye kadar müstakbel eşinizin kim olacağını bilemezsiniz. Kime niyet, kime kısmet e, bilinemiyor. Mesela derler ki gelin ata binmiş ya nasip demiş. E, böyle olunca son ana kadar, evleninceye kadar onun kaderimiz olduğunun farkında değilizdir, bilemeyiz de. Ama artık evlenmişsek iki taraf bunu kader olarak görürse rahatlarlar ve birbirlerini kabullenmek suretiyle gayet güzel, mutlu, huzurlu yaşayabilirler. Ve o zaman ızdıraplardan ve hayatı çekilmez kılan durumlardan uzak kalırlar. Evlilik mutlu olma sanatı olduğu kadar mutlu etme sanatıdır ve hiçbir insan dikensiz gül değildir. Hani bazıları diyorlar ya, beni böyle sev. Bu önemli bir nokta aslında. Beni böyle sev derken benim dikenlerim de var. Ama e, gülün de dikeni var. Gül güzeldir. E, dikeni de güzeldir tabiri caizse. Gülü seven dikenine katlanır. İşte evlilik de e, kendi ideallerimize göre şöyle şöyle olmalı düşünebiliriz. Ama öyle olmayabilir. Ve kendi hatalarımız da vardır. Eksiklerimiz vardır. Ve eşimizin de eksikleri, hataları vardır. O halimizle kabullenmek ve o zaman iki taraf birbirini daha mutlu edebilir. Ve evlilikte kendi mutluluğunu öne çıkarmak değil, beraber mutlu olalım. Bunun esas olması gerekir. Hatta kişi başkalarını mutlu ederken daha mutlu olur. Bu noktada başkalarını elbette düşünmek gerekiyor. Aile hayatında bir takım problemlerin olması kaçınılmaz bir durumdur. Ama bunların çoğu aslında incir çekirdeğini doldurmayan meselelerdir. Anlatılır ki bir kadın erkek evlenmişler. Bir süre sonra boşanmak için hakime müracaat etmişler. Hakim demiş, problem nedir? Demişler ki diş macununu sıkarken birimiz üst kısmından sıkıyoruz, diğeri alt kısmından. Bundan dolayı bir gürültü meydana geliyor ve boşanmak istiyoruz. Hakim demiş ya, böyle bir boşanma sebebi mi olur? İki tane diş macunu alırsınız, isteyen istediği yerden sıkar, mutlu bir şekilde yolunuza devam edersiniz.
Bu birebir yaşanmamış da olabilir, sembolik bir anlatım olabilir. Aile hayatında karşılaşılan problemlerin bir kısmı, belki de önemli bir kısmı bu şekilde incir çekirdeğini doldurmayacak meseleler, oralara takılmamak gerekir. Ve evet, hani takıntısı olan insanlar vardır, ufak şeylere bile takılır ama en azından diğer tarafın bunu tolere edebilmesi, geçiştirmesi ailede mutluluğa vesile olacaktır. Haklı olmak mı yoksa mutlu olmak mı? Bunu trafik örneğiyle ifade etmeye çalışayım. Diyelim trafikte yüzde yüz haklısınız ama karşı taraftan da birisi deli dolu bir şekilde geliyor. E bu durumda haklıyım, yol hakkı benim demenizin pek de anlamı olmaz. Bir kaza meydana gelir. Orada haklı olmak yerine kazaya maruz kalmamayı tercih edersiniz. Benzeri bir şekilde aile hayatında da bazen siz haklısınızdır, bazen eşiniz haklıdır ve yüzde yüz haklı olduğunuzu düşündüğünüz noktada muhtemelen eşiniz de kendisinin yüzde yüz haklı olduğunu düşünüyordur. Böyle bir durumda mutlu olmayı tercih edebilirsiniz ve etmelisiniz. Yoksa ben haklıyım dediğinizde diğer taraf ben de haklı, ben haklıyım, asıl ben haklıyım diyecektir. Ve bu bir mücadeleye ve birbirlerinin kalbini kırmaya yol açabilecektir. Tamam haklısın deyip geçiştirmek eziklik değildir, büyüklüktür. Bu noktada kadınlar daima haklıdır. Böyle bir vecize bazıları kullanır. Ee, bazı kadınlar bunu söylerler. Derler ki unutma, kadınlar daima haklı. Ee, cümle olarak bu doğru değil. Erkek de benzeri bir vecize üretse ve dese ki erkekler daima haklıdır. Bu da doğru değil. Bazen erkek haklıdır, bazen kadın haklıdır. Ama yüzde yüz haklı iken bile e, diyelim eşinizle alakalı tamam haklısın dediğinizde meseleyi bitirmiş olursunuz ve mutlu bir şekilde yolunuza devam edersiniz. Kadın ve erkek değişik şekillerde e, sevgi dillerine sahiptir ve bunları iyi kullanabilirlerse beraberce çok daha mutlu olurlar. Bunlardan birisi iltifat etmek. Yani çocuklara iltifat ederiz, sırtını sıvazlarız. Çocuk bayağı aşka şevke gelir ve motive olur. Aslında hepimizin bir çocuk yönü de var. İleri yaşta da olsak e, iltifat beklemekteyiz ve iltifat bizi daha zinde ve dinamik tutabilmekte. Böyle olunca gerek kadın gerek erkek e, eşini ihmal etmemeli ve iltifat etmeli.
Nitelikli beraberlik son derece önemlidir. Diyelim ikisi de salonda ama biri televizyon seyrediyor, diğeri diyelim örgüsünü örüyor. E bunlar ayrı dünyalarda yaşıyorlar. Nitelikli beraberlik, e, işte e, aynı salonda berabersinizdir. Bir yandan da sohbet edersiniz ve e, o şekilde nitelikli bir beraberlik gerçekleşir. Veya beraber bir yemeğe çıkmak, beraber bir yürüyüşe çıkmak ve bunu yaparken de sohbeti ihmal etmemek, bu nitelikli bir beraberliktir. Zaman zaman hediye almak iki tarafı da mutlu eder. Genelde erkekler kadınlara hediye alır ama kadının da imkanı varsa erkeğe hediye alabilir. Öte yandan hizmet davranışları, yani erkek bazen hanımının e, diyelim mutfakta yaptığı hizmetlere destek olması veya hanımının erkeğin yaptığı işlere destek olması, bunlar da iki tarafı birbirine daha bağlı hale getirir ve bu da onları daha mutlu yapar. Yuvayı dişi kuş yapar diye bir vecizemiz var. Kadının bu noktada gerçekten bir ağırlığı vardır. Geleceğin nesillerini kadın yetiştirir ve kadınlarımız daha böyle sabrı esas alarak durumu idare etme gibi, tolere etme gibi bunları yapabildiklerinde aile hayatı çok daha sağlam olur ve beraber çok daha mutlu olurlar. Babalar zaman zaman kahvaneye de gider. Bu noktada kadın kendini bir nevi sorgulamalı ve demeli ki acaba ben onu kahve, kahvaneye gitmeye mecbur mu bırakıyorum? Evin cazibesini kadının artırması beklenir. Kadınların elbette hakları var. Erkeklerin de hakları olduğu gibi. Ve bazı bölgelerimizde kadınlar daha çilekeş, daha böyle bütün ağır yükler onların omzunda gibi olabiliyor. Erkekler kadınlara bu noktada yardımcı olmayı vazife telakki etmeli. Neticede hayat arkadaşındır. Hayat yükünü beraber yükleneceksiniz ve beraber o yükleri taşıyacaksınız. Buna göre değerlendirmek gerekir. Erkeklerin hakkı yok mu? Elbette erkeklerin de hakkı bulunmakta. Diyelim erkek mesaide üzücü durumlarla da karşılaşabilir. Psikolojisi bozulabilir. Eve geldiğinde mütebessim bir simayla eşinin onu karşılaması onun gam ve keder bulutlarını dağıtır ve evine geldiğinde huzur bulur. Ve bu açıdan Hem kadının erkek üzerinde hakları var, hem de erkeğin kadın üzerinde hakları bulunmakta. Kadın erkek ehli iman açısından baktığımızda evlendiklerinde şu sırf bu dünyada beraberlik değildir. Diğer alemde de bir ve beraber olacaklardır. Dolayısıyla parmaklarına geçirdikleri yüzük ebedi beraberlik alametidir. İkisi de cennete gittiğinde cennette ebedi bir arkadaşlık onları beklemektedir. Burada hayat arkadaşı tabirine refikayı hayat, refiki hayat, ona da dikkat çekmek istiyorum. Son zamanlarda toplumumuzda kız arkadaşı, erkek arkadaşı gibi kavram sıkça kullanılır oldu. Ve evlilik öncesi flört denilebilecek ölçüde kız erkek birbirini tanımaya başladı. Bu çok riskli ve tehlikeli. Yani evlenecek olan kişi elbette e, hayat arkadaşını bir derece bilmesi güzeldir. Ama bunun dini ölçüler çerçevesinde sınırları bulunmaktadır. Yani diyelim baş başa kalmaları uygun değildir. Ve ama günümüz şartlarında bir kısım e, gençler adeta aile hayatı yaşıyor, adeta evlilik hayatı yaşıyor. Bu uygun değil. Bunun meşru bir nikahla e, gerçekleşmesi gerekir. Nikah olduğunda artık onlar birbirine yabancı değildir. Onlar e, bir aile kurmuşlardır. Ve bu aile yuvasında kurarken geçici bir gönül eğlendirme değil, bu benim ebedi hayat arkadaşım diyebilmek gerekir. Son olarak mutluluk muskasından söz etmek istiyorum. Bir kadın bir hocaya gitmiş. Hocam demiş, aile hayatımda mutlu değilim, bana bir muska yazabilir misin? Hoca da muska işleriyle de uğraşan biriymiş. Bir şeyler karalıyor, sarıyor. Kızım diyor, on beş gün boyunca bunu taşı üzerinde. Ama diyor etkili olabilmesi için şuna dikkat et. Her gün mutlaka kocandan önce kalk ve ona kahvaltı hazırla. Giderken onu uğurla. Geldiğinde güler yüzle karşıla. on beş gün boyunca buna diyor dikkat et. on beş gün sonra gel, bir durum değerlendirmesi yapalım. Ve kadın on beş gün sonra geliyor gayet mutlu. Hocam diyor muska çok etkili oldu. Gayet mutlu bir şekilde aile hayatımı devam ettiriyorum. Bunun üzerine hoca ona diyor ki bak kızım diyor şu muskayı önce bir ver. Alıyor muskayı, açıyor. Ben diyor buraya rukiye, vefk yapmış değilim. Sadece karaladım.
Ama diyor sen nasıl mutlu oldun? Fedakarlık yaparak. Fedakarlık yaptın ve eşin de bunun farkına vardı. Mutlu oldunuz. Bu şekilde birbirinize anlayışla muamele edin. Mutlu olarak yolunuza devam edin diyor. Ben bunu bir televizyon programında anlattığımda haklı olarak <laughs> bana şu soruldu. Bu fedakarlığı kadın mı yapacak? Bu olayda kadın. Ama genel olarak baktığımızda bu fedakarlığı bazen kadın yapar, bazen de erkek yapar. Aile hayatı bir koalisyondur demiştik. Koalisyon iki taraf restleşirse devam etmez. Ama iki taraf birbirini idare ederse uyumlu bir şekilde yollarına devam ederler. Dolayısıyla meşru bir şekilde bir aile yuvası kurmak mutluluğun en önemli esaslarındandır. Burada çocukların olması, geleceğin nesillerinin doğması en mutlu olaylardandır. Evet, onların çilesi de olacaktır, nazı da olacaktır. Ama bu haliyle yine onları yetiştirmek ve onların çilesine talip olmak, o da başka bir mutluluk sebebidir. Ve gerçekten de insan kendi evladını başarılı bir şekilde gördüğünde, mutlu gördüğünde mutlu e, olmaktadır. Bu açılardan baktığımızda aile hayatı gerçekten e, şu dünya hayatımızda mutluluğun en temel merkezidir. Problemler yok mu? Çoktur. Ama bu problemler aşılamayacak problemler değildir. Denizin dalgaları ne kadar fazla da olsa gemi onun üzerinde dalgaları aşağı aşağı gidebilmektedir. Sizler ve bizler de aile hayatında bir takım engeller olsa, problemler olsa da e, mutluluk adasına doğru yol alabilmeliyiz ve hem şu dünyada mutlu hem de ahirette mutlu olabilmeliyiz.